Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlere iman gibi büyük bir nimeti bahşeden Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Habib Edibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, al ve ashabına sonsuz salat ve selam olsun. Aziz ve muhterem kardeşlerim, iman kainattaki en büyük hakikattir ve bizlere Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu en büyük nimettir. Müslüman öncelikle sahip olduğu bu nimetin farkına varacak özellikle kendisini yetiştirmesi gerekir. Çünkü iman hakikattir dedik. İman olmadan hiçbir şeyin fayda vermeyeceği bilmemiz gerekir. Eğer iman etmeden biz güzel işler yapmaya kalkarsak hepsi boşa gidecektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir gün ashabından biri gelerek "Ya Resulallah, bana İslam'ı öyle bir anlat ki senden sonra bir daha kimseye sorma ihtiyacı hissetmeyeyim" diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona diyor ki "Kul amentu billah festakim kema ümirt." Allah'a inandım, iman ettim de ve emrolunduğun gibi dosdoğru ol. İşte kıymetli kardeşlerim, her şeyin başında Allah'a iman gelir. Onun gönderdiği peygambere, o peygamberinin getirmiş olduğu esaslara iman etmek gerekir. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde imanı öyle tarif ediyor ki, iman etmeden cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmeden de gerçek manada iman etmiş olamazsınız. Size birbirinizi seveceği bir şey söyleyeyim mi? Evet ya Resulallah. Söyle dediği zaman ashab, efşüs selame beyneküm, aranızda selamı yayın buyurmuştur. Kıymetli kardeşlerim, Bugün belki insanoğlu olarak bizlerin yanıldığı en önemli noktalardan bir tanesi de imanı ibadetten, ibadeti ahlaktan ayırmamız gelmektedir. Halbuki bunlar zincirin halkaları gibi birbirine bağlıdır. İman olmadan ibadet olmaz, ibadet olmadan güzel ahlak olmaz. İman insanı ibadet sahnesine çıkartır, ibadet insanı ahlak sahnesine çıkartır. Bir gün Cibril hadisi diye bildiğimiz bu meşhur hadiste Cebrail aleyhisselam bir insan kılığında gelerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dizinin dibine oturarak ona bazı sorular sorar. Der ki, mel imanu, iman nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imanın Allah'a, onun meleklerine, peygamberlerine, kitaplarına, ahiret gününe, kader ve kazaya inanmak olduğunu ifade eder. Bunun üzerine sadakte diyerek doğru söyledin der Cebrail aleyhisselam. Ve ikinci sorusunu sorar. Mel İslam, İslam nedir diye sorar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şehadetu en la ilahe illallah diyerek kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmektir. Allah'ın evini tavaf etmek, hac yapmaktır. Bunun üzerine yine Cebrail aleyhisselam sadakte diyerek tasdik eder ve doğru söyledin. Mel ihsanu der. İhsan nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de İslam, ihsan, ibadetleri Allah'ı görüyormuşçasına yerine getirmektir. Her ne kadar biz Allah'ı görmesek de Allah bizi görüyor der. İşte burada imanın, ibadetin ve ahlakın birbirine bağlı olduğunu güzel bir şekilde ifade eder kıymetli kardeşlerim. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İnnemâ bu'ithtu li'utemmime mekârimel ahlak buyurarak ben ahlakı, güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyurur. Yine Kur'an-ı Kerim'de inneke le'alâ hulukin azîm, muhakkak ki sen yüce bir ahlak üzeresin buyurur. Kıymetli kardeşlerim, İslam'ın Mekke dönemine baktığımız zaman, ilk geldiği vahiylere baktığımız zaman Mekke döneminde inen ayetlerde ibadet yoktur.
Özellikle iman esasları ve ahlak ilkeleri vardır. Zihinleri tamamen hurafelerden, batıl inanışlardan ve şirkten temizleyerek ibadet sahnesine hazırlamıştır Cenab-ı Allah. İbadetler daha çok Medine döneminde farz kılınmaya başlamıştır. O anlamda baktığımız zaman imani anlamda Allah'a şirk koşmamak, tevhid inancı üzerine bir imanı tesis etmek ve bu imanın gereği de salih ameller yani ibadetler işlemeye başlamamız gerekir. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde müteaddit defalar imanla salih amel beraber zikredilir. 52 yerde innellezine amenu ve amilus salihat diyerek iman edenler ve salih amel işleyenler diye Cenab-ı Allah bizlere uyarılarda bulunur. O halde yapmış olduğumuz ibadetlerimiz bütün hepsi netice itibariyle güzel ahlak sahibi insan yapmak içindir. Salt ibadet değildir. Namaz ibadetinden kasıt eğilip kalkmak, yatıp kalkmak değildir. Oruç ibadetinden maksat aç kalmak değildir. Zekat ibadetinden maksat insanı işte kendini gösteriş içerisine sokarak fakire kendi cömertliğini göstermek değildir. Nedir bu ibadetlere baktığımız zaman? Namaz kılma insanı kötülüklerden alıkoyar diyor ayet-i kerime. Yani günde 5 defa Allah'ın huzuruna çıkan, hesap verme şuurunda olan bir insanın kötülük yapması, kötü davranması, kötü ahlak sahibi olması mümkün değildir. Yine oruç tutan bir insan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer yalan sözü, dedikodu, gıybeti, yalanla iş yapmayı bırakmayan bir insanın Allah'ın onun aç ve susuz kalmasına ihtiyacı yoktur buyurarak oruç tutmanın aslında insanı nasıl kötülüklerden alıkoyduğunu bizlere öğretiyor. Oruç insana merhameti, şefkati, bu ahlaki duyguları nasıl kazandırdığını bizlere gösteriyor. Yine aynı şekilde zekat ibadeti, insanlara yardım etmenin, muhtaç olana elinde tutmanın, yardımlaşmanın, paylaşmanın, dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu, bu ahlaki ilkelerin ne kadar önemli olduğunu bizlere gösteriyor. Hac ibadeti, ümmetin derdiyle dertlenmek gerektiğini, adeta bir iman kongresi, İslam kongresi olduğunu, kardeşlik hukukunun tesis edildiğini bizlere en güzel şekilde öğretiyor. O halde bizler Bugün İslam'ın, imanın temel prensibinin, temel hedefinin ahlaklı bir insan yetiştirmek olduğunu hiçbir zaman unutmamamız gerekir. Yani ben namazımı kılıyorum, ibadetlerimi yapıyorum, Allah'a da inandım ama aynı zamanda yalan konuşuyorsam bu Müslümanlığımda bir sıkıntı var demektir. Aynı zamanda ticaretime bir hile kalıştırıyorsam bu yapmış olduğum ibadetimde, imanımda bir sıkıntı var demektir. Komşuma iyi davranmıyorsam, komşum benden emin değilse, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle Müslüman Müslümanın elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir buyurur. Bizler eğer komşumuz, yakınlarımız, ailemiz, çoluğumuz, çocuğumuz bizim elimizden, dilimizden emin değilse, bizim kötülük yapmamızı umuyorsa ve o korkuyorsa, kötülük yapmamızdan çekiniyorsa, o halde bizim imanımızda ve ibadetimizde bir sıkıntı vardır. Bunun neticesinde de ahlakımız eksik olmaktadır. Halbuki ahlak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğinde bize gösterilen en güzel fazilettir. İlkelerdir. Bu ilkeler üzerinde hayat yaşamamız gerekir. Her gün cuma namazında hutbelerde okunan bir ayet-i kerime vardır. İnna Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagh ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyilik yapmayı, ihsanı ve yakın akrabaya vermeyi emreder. Fuhşiyattan, münkerattan ve azgınlıktan nehyeder diye 3 tane olumlu ahlaki ilkeyi, 3 tane de olumsuz yapılmaması gereken ahlaki ilkeyi bizlere hatırlatır. Adalet bu ahlaki ilkenin başında gelir. Adalet her şeyi yerli yerinde yapmak demektir. Görevimizi yerli yerinde yapmak demektir. Ailemize karşı, komşumuza karşı sorumluluklarımızı yerine getirmek demektir. Ticaretimizi Allah'ın emrettiği şekilde yerine getirmek demektir. İhsan, iyilikleri hayatımızda çoğaltmak, güzellikleri hayatımızda çoğaltmak, kötülükleri iyilikle defetmek demektir. Allah görüyormuşçasına bir hayat idame etmek demektir. Her ne kadar biz Allah'ı görmesek de Allah bizi görüyor. O halde bir Müslüman attığı her adımda Allah'ın kendisini gördüğünü, Allah'ın kendisini izlediğini, yaptığı her şeyi bildiğini, haberdar olduğu bilinciyle hayatını yaşamak ve idame ettirmek durumundadır. Aynı şekilde Yakın akrabayla ilişkileri kesmemek gerektiğini, muhtaç olana, yakınlara vermek gerektiğini, birbirleriyle olan münasebetlerini devam ettirmeleri gerektiğini bizlere hatırlatır. Fuhşiyattan, çirkinliklerden, kötülüklerden, haddi aşmaktan, Allah'ın koymuş olduğu o sınırları ihlal etmekten bizleri nehyeder. Yani bir Müslüman Allah'ın koymuş olduğu sınırları aşamaz ve hiçbir şekilde aşmamalıdır. Haramlar bellidir, helaller bellidir. Müslümanın yapması gereken helal dairesi içerisinde bir hayatı idame ettirmesidir. Kıymetli kardeşlerim, netice itibariyle iman olmadan ibadet, ibadet olmadan da güzel ahlak olmaz. O halde Müslümana düşen Allah'a imanın bir gereği, Allah'a iman ediyorsa onun emrettiği şeyleri yerine getirmektir. Allah'a iman bunu gerektirir. Allah sevgisi kuru kuruya olabilecek, Resulullah sevgisi kuru kuruya olabilecek bir şey değildir. Allah'ın sevgisinin izharı Allah'ın emrettiği şeyleri yerine getirmekle mümkün olacaktır. Ve bunu yaparken de istikrarlı bir şekilde, devamlı bir şekilde yapmamız gerekir. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Al kendine yakın gelinceye kadar, ölüm gelinceye kadar ibadet et buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Cenab-ı Allah. Efendimiz de ibadetlerin en makbulünün az da olsa devamlı olanı buyurarak buradaki istikrara bize dikkat çekiyor. Bizler hayatımızın her alanında kulluğumuzu devam ettirmek durumundayız. Aksi takdirde kulluğumuzu yerine getirmiş, Cenab-ı Allah'a karşı görevlerini yapmış sayılmayız. Bu ibadetleri yaptığımız zaman Allah bilinciyle, her zaman Allah'ın bizi gördüğü bilinciyle hayatını sürdüren bir insan, kendi dışındaki bir varlığa, sadece insana değil, hayvanata veya nebatata, alemlerde olan her türlü varlığa şefkatle, merhametle muamele eder. Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatının tecellisiyle onlara muamelede bulunur. Rabbim bizleri gerçek manada iman edebilmeyi ve bu imanın gereği olarak salih amel işleyebilmeyi, bu amellerimizin de ahlaka dönüşüp ahlaklı bir şekilde güzel ahlak üzere bir hayat yaşayabilmeyi cümlemize nasip eylesin.